Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere evimin farklı bir köşesinden bugün video açtım. Ankastre setimi anlatacağım ve detaylı bir şekilde. Bu videoyu çeyiz hazırlığında olan arkadaşlar ve evine yeni eşya almak isteyenler ve evini baştan dizenler mutlaka izlesin, bu videoyu kaçırmasın. Hemen anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Bir ocak aldığınızda 5 önemli detaya dikkat edin. Birincisi cam olması, beyaz olması benim seçeneklerimin arasında en baştaydı. İkincisi emaye değil ızgaraların demir döküm olması, çünkü temizliği aşırı kolay. Üçüncüsü görünüşü, şıklığı, görüntüsü bence bu da çok önemli mutfakta, çünkü görünüşe önem veriyorum. Siz de eğer benim gibiyseniz, görünüşe önem veriyorsanız ölçülerinizi doğru alıp çok şık bir ocakla yeni evinize böyle hava katabilirsiniz. Beşincisi de otomatik kapama, gaz güvenlik emniyeti. Bu da zaten hemen hemen son ürünlerde, son gelişen ocaklarda var diye biliyorum ama siz yine de sorun, dikkat edin. Evet, şimdi elime alıp hepsini tek tek detaylı bir şekilde anlatayım. Ondan sonra da davlumbaza geçelim. Evet, benim ocağım bu şekilde. Ben 15 aylık evliyim. 15 aydır ocağımı kullanıyorum. Tekrardan ocak almaya kalksam yine bunu alırdım eminim. Çünkü çok memnunum ocağımdan. 15 aydır kullanıyorum ve hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi düğmelerin önde olmasına dikkat edin. Hem görünüş olarak çok güzel oluyor, hem de böyle düğmeler yanda olduğu zaman arkadaşlar ızgaralara çok yakın oluyor. Tencereler ve tavalar büyük olduğu zaman o ısıyı düğmelere veriyor, sıcaklığı düğmelere veriyor ve zamanla bu düğmeler eriyor ve çok kötü bir hal alıyor. O yüzden bence düğmelerin önde olması hem şıklık bakımından hem de ısıdan uzak tutmak için güzel bir seçenek olur sizin için. Bence böyle tercih edin. Ve cam olması arkadaşlar temizlik açısından aşırı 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 iyi. Yani şuralara yemek taşmıyor mu? Herkesin evinde yemek taşıyor tabii ki. Yemek taştığı zaman çok kolay bir şekilde temizliyorsunuz. Camda hiçbir şekilde çizik olmuyor. Bu camlarda bir cips döktüğün zaman, bir domestos, bir deterjan döktüğün zaman çok çabuk siliniyor, leke kalmıyor ve çizilme olmuyor camlarda. Mutlaka cam tercih edin. Mutfağınıza uyuyorsa bence beyaz tercih edin ama siyah cam siyah da kullanabilirsiniz tabii ki. Üçüncüsü arkadaşlar demir döküm. Izgaralarınızı mutlaka demir döküm alın arkadaşlar. Çünkü inanılmaz temizlemesi kolay. Hiçbir şekilde leke tutmuyor. Emaye olan ızgaraları biliyorsunuz ki arkadaşlar aşırı derecede tortu bırakıyor üzerinde. Zamanla o tortu geçmiyor. Deterjanla, cifle, hiçbir şekilde hiçbir deterjanla geçmiyor. Çok kötü oluyor. O yüzden küçük ızgara değil de böyle büyük ızgara almanız çok güzel. Yani şöyle alıyorsunuz iki şekilde.
Ve takıyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar basit. Böyle almanız çok güzel. Demir döküm ızgara alın. Hem temizliği kolay hem de daha kullanışlı bence. Şu küçük dörtlü ayrı ızgara aldığınızda işte ocağınıza sığmıyor tencereniz. Büyük kalıyor ya da kayma, çaydanlığınızda kayma oluyor. Ama böyle ikili büyük ızgaralarda kayma herhangi bir tehlike oluşturmuyor. Kullanışı daha güzel, daha rahat bence. Göstereyim. Arkadaşlar suyunuz taştı, çayınız taştı ve ateşiniz söndü. Otomatik olarak arkadaşlar gaz emniyetiyle kapanıyor. Bu zaten hemen hemen hepsinde var herhalde, öyle biliyorum. Ama yine de siz tabii ki alırken sorun arkadaşlar. Otomatik kapama emniyeti var mı diye sorun mutlaka. Böyle ocağım çok güzel, çok memnunum. Dediğim gibi hem görünüşü çok güzel hem de temizlemesi çok kolay. Ev eşyası alanlar ve çeyiz hazırlığında olanlar mutlaka ama mutlaka bu detaylara önem versin. Çünkü bir ocağı temizlemek, bir patates kızartmak, bir yemek taşırmak inanılmaz temizliği bazı ocaklarda zor oluyor. Ama böyle benim anlattığım detayda bir ocak alırsanız o anlattıklarım hiçbir zor değil arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla patates de kızartabilirsiniz, patlıcan da kızartabilirsiniz. Her şeyi rahatlıkla kızartabilirsiniz. Daha sonrası temizliği çok kolay. Bu arada arkadaşlar temizlik açısından şöyle de göstereyim. Domestos mutfak hijyenik köpük inanılmaz güzel bir ürün. Mutlaka alın, mutfağınızda mutlaka bulundurun. Çok zorlu yağları, kirleri çok kolaylıkla temizliyor. Kolay bir hale getiriyor temizliğinizi. Hem ocakta hem davlumbazda hem fayanslarda hem tezgahta her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle tezgah aralarında kullanabilirsiniz. Çamaşır suyu olduğu için de İçiniz rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Mutlaka alın. Aynı zamanda köpük olduğu için de ocağınıza, tezgahınıza, fayansınıza hiçbir şeyinize zarar vermeden hijyenik bir şekilde temizliyor arkadaşlar. Bunu mutlaka alın. Ben arkadaşlar 15 aydan beri evliyim ve bittikçe alıyorum bu ürünü. Bittikçe alıyorum. İlk aldığımda 15 TL'ydi. En son aldığımda 24.95'ti ya da 22.95'ti, öyle bir şeydi fiyatı. Ama bayağı gidiyor. Köpük olduğuna bakmayın. Çok çok gidiyor yani. Ama çok güzel bir ürün, mutlaka alın. Evet, damlumbazım da bu arkadaşlar. Bundan da aşırı memnunum. Aynı şekilde yine ocak gibi cam. Bezle silin. Ne yağ kalıyor ne de bir tortu kalıyor arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir detay yok. Dümdüz olması temizlik açısından çok kolay. Düğmeleri de böyle dokunmatik arkadaşlar. Bu tarafı da böyle silmesi çok kolay. Böyle 4 tane düğmesi var. Işığı, birinci ayarı, ikinci ayarı ve üçüncü ayarı.
Kullanım gerçekten çok kolay. Işıkları burada. Tekrardan yakayım görün. İnanılmaz ışık veriyor. Bakın. Akşam ışığınızı açmanıza gerek yok. Sadece bu ışıkla bile işinizi yapabilirsiniz. Filtresini göstereyim. Buradan böyle kapağı var. Çok kolay bir şekilde kapağını açıyorsunuz. Filtresini yıkayıp tekrardan takabilirsiniz. Daha sonra değiştirebilirsiniz. Trendyol'da satılıyor zaten. Böyle de takıyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Açıp temizleyip tekrardan takabilirsiniz. Bu kadar basit ve kolay ve şık, çok güzel. Gerçekten davlumbazdan çok memnunum. Bir balık kızarttığım zaman bile hemen kokusunu çekiyor. Bir kızartma yaptığım zaman hemen kokusunu çekiyor ve gücü gerçekten kuvvetli, güçlü. Davlumbazda da dikkat etmeniz gereken detaylar şunlar arkadaşlar. Böyle kenarlarında çıta gibi detaylar oluyor. Şöyle gri bir şerit geçiyor demirden. Ya da buradan aynı şekilde demir geçiyor. Ya da yanlardan demir böyle şeritler oluyor. Onları almayın çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanla onların aralarında yağ birikiyor, kalıntı kalıyor, kir kalıyor ve çıkarması inanılmaz zor oluyor. O yüzden davlumbazda en önemli detay bu olsun sizin için. Yağ birikir, kalıntı kalır, zamanla çok kötü olur. Onları engellemek için hiç o şekilde bir davlumbaz almayın. Böyle dümdüz bir davlumbaz alın, deterjanınızı sıkın ve temizleyin. Bu kadar basit ve 3 watt LED ocak aydınlatma özelliği var. Duvar tipi diye geçiyor. Duvar tipi ocaküstü davlumbaz diye geçiyor. Çok şık bir davlumbaz ve emiş gücü çok kaliteli ve çok güçlü. Hava kararmak üzere. İnşallah güzel anlatabilmişimdir ve detaylı gösterebilmişimdir. Başka videoda fırını anlatacağım, detaylı bir şekilde göstereceğim. Ankastre setimizi Vestel'den aldık. Fırını ayrı beğendik, ocağı ayrı beğendik, davlumbazı ayrı beğendik. Ankastre set olarak setimizi tamamladık. Çok memnunum, aşırı memnunum. İyi ki Vestel almışım, iyi ki bu ürünleri almışım. O yüzden bu videoyu paylaşmak istedim sizlerle birlikte. Fiyatlarına gelecek olursak da kodlarını ve fiyatlarını aşağıya açıklamalar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Ama fiyat olarak arkadaşlar diğerlerine göre pahalı. Çünkü emaye ocakla bir cam ocağın arasında bayağı fark var. Bir de indüksiyonlu ocak var, elektrikli ocak var biliyorsunuz. Onları da kullananlar memnun, araştırdım. Onu da almak isterseniz alabilirsiniz ama elektrik faturası çok fazla geliyormuş. Elektrikli ocakların kullanımı çok kolay.
Ve ısısı çok güzel veriyormuş. Çabuk yemekleri çabuk ısıtıyormuş, çabuk pişiriyormuş araştırdıklarıma göre. Temizlemesi elektrikli ocaklarda, yani indüksiyonlu ocaklarda temizlemesi çok kolaymış. Hemen temizliyor musunuz dümdüz olduğu için. Bu da benden size bir bilgi olsun. Fiyatları sanırım o 5 ay önce, hatta 2 sene önce diyelim, çünkü eşyaları daha önce aldık. Eve gelip yerleştirdiler. Ondan sonra evlendik, yerleştik eve. O yüzden 2 sene diyorum. 2 sene önce biz bu ocağa 2999, yani 3000'e yakın bir fiyat verdik ocağa. Davlumbazı da aynı şekilde öyle, fırını da aynı şekilde öyle. Pahalıya geldi ama çok kaliteli ve çok güzel olanı aldık, en iyisini aldık. O yüzden değer bence. Çünkü bir kere alıyorsunuz böyle şeyleri. Bence verilir bu paralar arkadaşlar. Çünkü sürekli kullandığınız şeyler olacak bunlar. Anlatmadığım başka bir şey var mı diye düşünüyorum. İnşallah yoktur. Böyle arkadaşlar, başka merak ettiğiniz sorular varsa mutlaka aşağıda yorumlarda yazın. Ben size dönüş yaparım mutlaka gördüğüm zaman. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.